Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Ben Alper. Bugün oyun tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugün SKİ Saferi 2 oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şurada var. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Bakacağız. İlk açışım ve de ilk oynayışım. İnşallah güzel bir oyundur. Geçelim. Hadi bakalım nasıl oyunmuş görelim. Yalnız bu benim telefonumla alakalı bu gelme şeyleri. Ya, oyunda bir alakası yok. Haberiniz olsun. Oh. Ay. Ay ay, kaç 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 kaç. Arkadaşlar oyun çok güzel gerçekten, indirmenizi ben tavsiye ederim. Çok müthiş bir oyun. Evet, kameramızı da çekti. Ya bu nedir Allah'ım ya. Ben bunu bir baktırayım arkadaşlar. Bu neden böyle bir şey oluyor anlamadım gerçekten. Devam et, devam et. Ups. Çok.
Çok güzel bir oyun arkadaşlar, dediğim gibi. Gayet indirmenizi tavsiye ederim. Tam da üstüne. Gerçekten arkadaşlar dediğim gibi yani çok güzel bir oyun. Ben indirmenizi tavsiye ederim. Ama siz nasıl görürsünüz. Oyun gerçekten çok süper bir oyun bence. Ben kısa bir videosunu çekeceğim zaten. Yani niye diye sorarsan sadece oyun tanıtım videosu bu. Göstereyim oyunu böyle. Sonra size kalmış indirip indirmemeniz. Da bu oyunun sonu yok mu acaba? Onu tam bir çözemedim. Güzel oyun arkadaşlar. Bu arada 5 dakika 5 dakika olmuş. 6 dakikamızda bırakırım. Ben pek bir şey yapmıyorum arkadaşlar ya. Kendisi oluyor bazen. Neyse arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.